Merhaba arkadaşlar. S E O ya da S E O nedir? İnternette bir şey aradığınızda neden bazı siteler ilk sayfada çıkarken diğerleri kaybolup gidiyor? Ya da kendi web siteniz varsa neden Google'da hiç görünmüyor? İşte bugün bütün bu soruları beraber cevap vereceğiz. Burada size S E O'nun tarihçesi gibi klişe bilgilerle oyalayıp kafanızı karıştırmayacağım. Direkt konuya girip basit bir şekilde anlatıyorum. Örneğin diyelim ki Google'da laptop satın al diye arattınız. İşte binlerce laptop satan siteler var. Ama sadece on tanesi ilk sayfada görünüyor. İşte ilk sayfada çıkan siteler S E O'yu doğru bir şekilde uygulayanlar. Yani web siteleri laptop satın al kelimesi için optimize etmişler. İşte S E O'nun gücü tam olarak burada devreye giriyor. Google'da yapılan aramalarının yüzde yetmiş beşi ilk sayfada çıkan sitelere tıklanarak sona eriyor. Eğer doğru kelimelerle ilk sayfada çıkmıyorsanız ziyaretçilerin büyük çoğunluğu size göremeyecek. İşte bu yüzden S E O çok hayati bir öneme sahiptir. Peki S E O nasıl çalışıyor? Hangi yöntemlerle Google'in üst sıralarında çıkabiliyorsunuz? Ya da eğer bir S E O uzmanı olmak istiyorsanız hangi bilgilere sahip olmalısınız? Ya da satışlarınızı artmak için veya veya veya. Bütün bu soruların cevabını sıradaki videolarda anlatıyorum. O yüzden bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.